Herkese selam arkadaşlar. Ben Burak kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğimiz bir seriyle sizlerleyiz. Mahalle maçı. Arkadaşlar bugün var ya mükemmel bir video olacak. İlk olarak her zamanki gibi konumu çağırayım. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum kardeşim.
Bravo!
Bak bugün tarih yazılacak.
Ama ondan önce mükemmel bir sürprizimiz var size.
Herkesin çok beklediği bir konuk olması lazım.
Davet ediyorum baba. <laughs> Bravo!
Mustafa abi buraya sallıyor.
Bravo!
Bravo.
Arkadaşlar bugün benle babam takım alışacağız baba. <laughs>
Evet.
Heyecanlıyım vardı şu anda, çok heyecanlı.
Heyecanlı çünkü yenilecek.
Bravo Mustafa abi.
Kesinlikle yenilecek.
İddia koyuyor musun baba maça?
Koyuyorum bir mangalına yaparız yani.
O mangalına.
Mangal. Tamam.
Mangal.
Eğer sen yenersen ben size alacağım. Eğer biz yenersek siz bize.
Aynen aynen. Sıkıntı yok parada ya.
Tamam. O zaman ilk olarak adımlaşalım seninle. Hadi başlayalım.
Hadi abi.
İlk olarak ben şans babam vereceğim. İlk olarak o seçecek bakalım. Baba sen seç.
Cengiz football.
Hüso gel.
Can.
Bravo Can.
Arda gel.
Bilal.
Bilal mi?
Bravo be Mustafa abi. Harika takım be.
Ensar gel.
Kaleci. Eymen.
Eyvah.
Seymen gel, Seymen gel, Seymen. Gel.
Mehmet gel.
İbo gel.
Bravo bravo bravo. Bravo takım.
Arkadaşlar takımlar hazır. Şimdi bir hemen antrenmanlara başlayacağız. Sonra maçı geçeceğiz. Haydi bakalım antrenmanlara geçiyoruz.
Oğlum bugün yenileceksin bak. Bugün yenileceksin.
Bu arada bugün çok farklı Burak göreceksiniz. Prime modumu açtı. Açıyorum. İzleyin sadece. Başka hiçbir şey demiyorum ben.
Ben de kapatıyorum.
Ben başka hiçbir şey demiyorum. Ve bugün kazanan takım bu kupayı kaldıracak. Biz ümitliyiz arkadaşlar. Takımımdan çok ümitliyim şu anda. Antrenmanlara şimdi geçelim. Hava soğuk olduğu için %50 bir tempolu koşu yapacağız birkaç dakika. Şimdi koşuya geçiyoruz. Koşumuz bitti. Şimdi biraz ısınmaya yapalım. Hava çok soğuk çünkü. Şimdi ısınmaya geçiyoruz. Isınmamız da bitti. Son olarak da bir şut çekeceğiz. Çocuklar ayakları ısınsın. Oradan bana pas atıyor. Geri yerde bırakıyorum. Tek de kaleye vuruyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Çok umutluyum takımdan. Bakalım şut antrenmanı nasıl olacak. Hadi geçelim. Arda veriyorsun. Bırakıyorum. Tek de vuruyorsun. Bravo güzel. Bravo sana Arda, bravo. Bravo. İbo çık. Gel. Koş koş koş.
Tekte. Bravo sana, çok temiz, çok temiz. Ayakları çok temiz çocuğun. Bravo sana Arda, çok temiz. Gel. Bu daha sert, çok iyiler lan. Bravo. Ayakları çok temiz hepsinin ya bak. Bunu seçerek aldım yani. Gel. Bravo sana Arda, çok iyisin be. Bizim antrenmanımız bitti. Şimdi sırada bağımlı antrenmanına geçelim, hadi bakalım.
Şimdi bizim antrenmandayız arkadaşlar. Ne diyecektim lan? Bu sefer kesin yeniyoruz. Bu 4 maç arkadaşlar yenmişler. O zaman ben yoktum tabii ki.
Sen yokken gibi. Sen yokken beni çok yendiler.
Şimdi ne olacak biliyor musun? Çakacağız.
Çakacağız abi.
Götüreceğiz.
<laughs> Evet bravo hocam. Hadi.
Şimdi antrenmana geçiyoruz arkadaşlar.
Antrenman hocam. Soğuk yok yani, üşüdük.
Ha, soğuk, çok soğuk.
Hayır.
Şimdi takımdaki oyunculara şut çalıştıracağım arkadaşlar.
Bak bugün bu direkler olursa var ya çıkarım buradan ha.
Takımlar 6 kişi olduğu için bir kişi yedek olacak. Saha çok küçük çünkü. 5'e 5 yapacağız maçı. O yüzden bizden İbo yedek. İbo'yu ikinci yarı vardı almak şartıyla.
Bravo İbo, bravo İbo.
Bravo İbo.
Bravo İbo.
İkinci yarı mecbur almak şartıyla bu arada. Hani 5 dakikada olsa 10 dakikada olsa hiç fark etmiyor, almak zorundayız. Sizden kim yedek?
Bizim yedek oyuncu da Mustafa abi kaptanımız belirleyecek.
Mehmet yedek.
Bravo Mehmet.
Bravo. O zaman şimdi maça geçiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Hepinize iyi seyirler.
Çakacağız.
Maç 20 dakika 20 dakika, yani toplamda 40 dakika olacak.
Hemen santra bak.
Bunu söylemek istedim. Haydi bakalım maça geçelim.
Ezeli rakibi.
Ebedi rekabet, ebedi dost.
Neydi lan? Ezeli.
Ezeli rekabet ebedi dostluk.
Ha.
Hadi bakalım.
Rekabet.
Ezeli rakibet.
Sen konuşma kanka, geç ya abi ya.
Geç geç. Oh be! Bravo Mustafa abi. Öyle. Can geri gel biraz. Can sen de. Oo! Vur vur. Gel gel.
Sakin ol.
Ensar var.
Yusuf sen de.
Ya be oradan nasıl yiyorsun ya?
Gol değil ki o.
1-0 gol oğlum, gol.
Mustafa bitti. Abi. Ah be. Vur lan. Vur be.
Oy.
Ya hayırdır ya abicim ya. İkidir beşi.
Ben de ah be, pardon.
Ya.
Vur. Bir daha.
Gel. Hey. Hayır.
Mustafa abi sen de.
Çıkarsana oğlum. Burak abi arkandayım.
Mustafa bitir, sen bitir. Lan bitir. Ah be. Mustafa.
Hayır.
Lan vur vur vur. Vur. Ah. Vur sağda sağda.
Abi hayır abi hayır ya.
Hayır Can yürü.
Tamam. Lan içerideyiz.
Bitir. Oh be.
Oh be.
Mustafa bitir be. Gol be. Kaleciyi de içeri sokuyor.
Başladı.
Vur be.
Abi tamam.
Bravo Mustafa bitir. Gol abi.
Bir dakika. Gel adama.
Oh, vur be Can.
Var.
Ah be.
Sakin lan.
Lan.
Abi. Vur be. Oh.
Ne yapıyorsun oğlum?
Lan. Lan bir dakika. Kale.
Eyvah. Eyvah.
Bravo.
Çok.
Hayır.
Yusuf arkana çok iyi.
Gel abi. Oy. Bravo be. Harika pas.
Eyvah be.
Bravo Ensar.
Hayır.
Ya yapma be.
Bravo. Mustafa abi. Oh be. Devam et, devam et.
Tamam.
Yapma, yapma, yapma. Ya Allah'ım ya.
3-3 mü?
Çevirdik evet.
Kasa. Gol! Ronaldo.
Bas.
Hey! Sakın at.
He?
Lan be. Gol gol.
Bunu nasıl işte?
Sen de bitir. Harika be.
Maç bizde.
Allah aşkına ya.
Gel tek tek anne.
Lan bitir be. Ya alsana Bilal.
Bravo be.
Bilal sen alacaksın onu ya.
Bırak arkana.
Kale.
Ya!
Lan neredesin lan?
Ne?
Adama gitsene.
Korner.
Lan!
Hayır.
Sadio Mane.
Gel. Yeah.
Neymar! Neymar'da yukarı Mbappe yapıyorsun, görüyor musun?
Of yatırdı.
Vurcan! Yes!
Saate bak oğlum, saate. Ya bu adamlar niye boş?
Oh be! Abi be! Bu adam harika ya.
İmparator.
Harika! Lan hadi be vur be!
Ya abi ben ne oldu ya?
Ense ileri ense. Devam ense.
Mustafa abi.
Arka.
Harikasınız abi, içeri yap.
Arka.
Can yaklaşın adama. Oh be, vur be!
Bas bas. Seni ver sen, seni ver.
Abi şimdi kaptanımızın düşünceleri bizim için çok önemli. Ne düşünüyorsun kaptanımız?
Abi şimdi 10 tane yerleştirdik. Geçirdik.
<laughs> Evet.
Şimdi bir 10 tane daha atarız kanka.
Şimdi o...
Eder 20.
Aa bak.
27.
Ha.
Bunlar beni 3 maçta deniyor.
Tamam şimdi biz ona geçiriyoruz.
Ben bu maçı yenmem lazım artık. Ben bilendim abi.
Ha tamam işte yeneceğiz işte.
Gece yatamıyor.
Yani Burak futbol diye bir şey kalmayacak. Toz, duman.
<laughs> Hadi abi o zaman, hadi abi, hadi abi,
Anladın mı?
Haydi.
hadi abi.
Bir değişikliğini.
Şimdi arkadaşlar Bilal çıkıyor. Her zaman olduğu gibi Muhammed tanıyorsunuz zaten. Muhammed şimdi oyuna dahil oluyor. Bakalım Muhammed de bizi kalan zamanlarda neler gösterecek. Bakalım.
Zaten adamlar alıyor defanstan, atıyor Bağım'a. Bağım da Yusuf alacak. Ortada da atıyor, 2-3 kişi boş kaldı diyor. Onu da ben, Arda, Ensar kapatacağız. Elinden geleni yap kale, tamam mı? Ben sana bunu istiyorum. Elinden geleni yap, onu istiyorum sadece senin. Hadi al yapın hadi be, al al gel. İşte ilk yarı bitti, şimdi ikinci yarıya başlayacağız. Yani takımım aslında iyi bir takım ama anlaşamadık.
Vereceğim seni vereceğim.
Ama dediğim gibi çok boş goller yedik yani. Bunun sebebi de buydu. Ama ikinci yarıda ben inanıyorum ki telafi edeceğiz yani, bakalım. Şu an durum 9-6. İnşallah çeviririz. Elimizden geleni yapacağız yani, bakalım.
Yürü, vurdurma.
Cengiz vur vur Cengiz.
Aa, Ronaldo nereye vuruyor? Emre Gara.
Arda be.
Harikasın be. Harika, bitir be.
Bravo bravo.
Dışarıda. Vurabilirsin, boşum arkada.
Oh, vay be. Öyle bir giriş yok.
Değmedim ki.
Demiyor, giriş yok.
Cengiz.
Vur be.
Oy!
Yakın yakın. Harikasın be. Van Persie gibi adamsın sen be.
Yapma. Cengiz yapma, gol yiyeceğiz. Cengiz sakın. Dal dal.
Ya çok rahat ya. Bırak, bırak, çok rahat ya. Alman lazım.
Çok iyi ya.
Vurma. Ya. Çok iyi be. Alan bunu babam bas. Ya. Vur. Bak Mehmet çıktı, tekrardan Eymen girdi. Rakipler çünkü bizi ezdi. Ezdi yani. Bak bir kişi, bir kişi. Artı yap.
Gol be!
Bir daha.
Eymen be!
Ya abi daha ne yapayım ya? Yürü. Lan yürü, yapma yapma. Yap ya, geçemezsin ya.
Yeah!
Ne oğlum bu ne? Ne yapıyorsun abi?
Hadi takım.
Abi. Bu.
Tek. Bas.
Yes be. İçeri girsene.
Korkuyor bas.
Güzel be.
Bravo.
Gol. Vur vur. İşte bu be. Bravo beyler, haydi dönüyoruz haydi.
Vur Cengiz vur. Çıkar vur gitsin Cengiz ya.
Vur ya, vur vur vur. Hayır var ama. Sorma diyorum kendini.
Abi ne yapıyorsun orada?
Adamın eli ayağı doldu hadi ya.
Mami tek anne.
Arkana da vur şimdi kaleye. Heh. Bu kadar ya. Yürü ya.
Çabuk. Cengiz! Geldi. Kapşıyor he.
Ya öyle bir şey yok kanka. Ver penaltı.
Arkadaşlar daha demin karşı takımdaki oyuncu topla hareket etti. Benim geldiğim gün önce de topu aldı, eline koydu. Normalde elinde dokunmaz kaleci olmadığı için. O yüzden penaltı. 15-15 devam haydi. Ensar ya.
Ya yürü lan.
Önde Yusuf.
Mustafa biz daha ne yapabiliriz?
Hiçbir şey yapamazsın. Şu Kamil var ya, özürlü.
Ya şu Kamil bitirdi bizi
Abi. Aa, şu canı çeksene
Ampute amına
ya.
canı.
Ampute misin oğlum sen?
Bravo be. Kolla. Sağ kolla. Sakin Seven, biz de sakin. Attı Seven. Bravo. Atamadı. Bravo be. Aha, maç çok soğukta geçiyor. Şu an 16-15 değil mi bile? Çok yorulduk değil mi? 16-15 yeniyoruz. Mangal için, kupa için bunu alacağız. Son 5-6 dakika kaldı yani, bilmiyorum ama. Biraz daha geri alın arkadaşlar yakın mesafede.
Mami'ye bak altı.
Bitir. Yeah! Bravo be!
Yes be.
Bravo takım! Bitti onlar be! Onlar bitti!
Anca vuracağım, başka bir şey yapacağım yok abi.
Abi bu ne işe yarar bu?
Bu hiçbir işe yaramıyor.
Ya nasıl abi ya?
Vallahi hiçbir şey yaramıyor.
Bir de ben
Faul.
Ah. Ah.
Bir şey oldu mu?
Yemin ederim tek başıma savaşmaktan bıktım ya. Abi. Döndür, gol.
Yeah! Şöyle bak, tek tek kaldı bak.
Ah.
Ah!
Burak Burak.
Lan! Ah!
Can neredesin Can? He?
Oo, ver ver ver.
Bak.
Ya ne var ya? Ya ne var ya? Ya
Oğlum bu çocuğun beyni yok biraz bence.
Hatta Davut'a bizde.
Aynen.
Geldi.
Ay Davut'ta.
Hey.
Yusuf. Yusuf. Yusuf geldi. Ya Cengiz vur vur.
Bravo sana be.
Aferin lan sen
Ya ben şaşırdım oldum. İbo gel. Ensar çık. Evet, Can çıkıyor, bravo Can.
Beyler bizde de Can çıkıyor, Mehmet çıkıyor. Gel Mehmet.
Gol.
Normalde maç bitti 19'a 17. 2 dakika daha o zaman böyle değişiklikler falan. Son 2 dakika. Durum 19-17. Son 2 fark, bakalım ne olacak, haydi.
Arkadaşlar serinin gelmiş geçmiş en iyi maçı. Serinin en iyi maçı bak. Şu an her şeyimi bıraktım. Yemin ederim bak ayağım bacağım oraya bıraktım yani. Gol be.
Bu güzel maçın daha sonuna geldik. Durum büyük bir ihtimal 19-16 bitti. Maçı kazandık. Kupa da bizim oldu. Kupayı kaldıralım o zaman arkadaşlar, haydi.
Cem izleme Cem.
Evet baba, Cengiz, sizin yorumlarınızı almak istiyorum ben. Hemen.
Ben hemen konuşayım. Birinci yarı çok yedik. 10 tane de gol attık kardeşim. Attık mı?
Ya bence daha iyiydi galiba. Biz ne oldu? Yorulduk. Yaş takımız abi.
Ya ben yoruldum. Bu çocuk çok canına başında oynadı. Şurada bir ampute var abi. Nerede o ampute?
Ne yapıyor? Abi nerede abi?
Abi
Can.
Abi bu.
10 tane gol kaçırdı abi. Doğru mu abi?
Aynen.
10 tane gol kaçırdı. Senin yüzünden yenildik.
<laughs>
Yoksa ikinci yarı kötüydük.
Nasıl abi?
Sen ne diyorsun?
Ya ben takımın azizini oynadık abi ya. Bunlar ne oldu biliyor musun bak abi?
Abi amputeleri
Ben tamamen bak. Birinci yarı Burak ne oldu? Birinci yarı Burak hiçbir şey yoktu. Neden? Çünkü alevli değildi.
evet hiç doğru.
Alevli değildi. İkinci yarı Burak bir alevlendi abi. Takım patladı.
Fişeklediler.
Peki senin ayağına kim bastı abi? Penaltı vermediler.
Ben ayağımı buraya bıraktım. Montajda görürsünüz.
Ha.
Daha bir şey demiyorum ama ben bu izninle kupaya dokunabilir miyim?
Ben de bıraktım bu arada.
Abi hayatımız hep böyle mi ya?
Evet.
Hep ikinci olduk.
<laughs>
<laughs>
Zaten burada ben varken ikinci olmak mecbur yani.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Kardeşim ben tebrik ediyorum yine Burak'ı.
Ben varım.
Yine tek başına savaştı Burak.
Evet.
Takım arkadaşlarına tebrik ediyorum. Burak ve hepiniz ayağına sağlık.
Arkadaşlar benim görüşümde ilk yarı çok kötü oynadık takımca. İkinci yarı ben biraz gazladım. Bu arada arkadaşlar ben sahanın içinde biraz bağırdım. Ama hani şeyden değil, sinirden değil, yani biraz daha takımı gazlamak için, gazlanmıyor insanlar.
Agresif oldu.
Ama mesela Seymen'e çekelim. Gel buraya Seymen.
Ben ampute.
Mesela bu ilk yarı çok kötüydü Seymen ama ikinci yarı ben biraz böyle bağırdım, hırsını şey yaptım sana, kendine geldim biraz.
Bu ampute bu abi.
Değil mi?
Zaten futbolun içinde var abi yani. Agresiflik zaten.
Hani çoluk çocuğa bağırıyorsunuz falan demeyin. Hani biraz daha gazlamak adına ben bağırdım. Güzel maçtı. Maçı adamı kim bilmiyorum ama bence sizler oylayın yorumlarda.
Siz onlar oynasın ya. Onlar oynasın.
Zaten yazacağım. Bu videoya bence bir 5000 like hak ettik. Herkesin tekrar eline ayağına sağlık arkadaşlar. Bir alkış bir alkış. Çok iyi maçtı.
Abi ben özellikle bu maç bir kişiyi daha tebrik etmek istiyorum ama en özel. Abi seni ben çok tebrik ederim.
Vay ben de var, çok iyiydi ha.
Sen Van Persie gibi adamsın beyler. Mustafa abi bir alkış alalım.
Bir alkış, çok iyiydi.
Bravo Mustafa abi.
Bu maçta çok iyiydi bence. Maçın adamı da belki babam olabilir.
Vallahi.
Bu tarz daha fazla mahalle maçı için veyahut da işte çocuklarla bağımlı videolar için video like atın, kanalımıza abone olun. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Bravo beyler, görüşmek üzere.
Arkadaşlar maçımız bitti. Şimdi mangalımızı yaktık. Çocuklar şu anda yiyorlar.
Afiyet olsun.
Hepinize afiyet olsun.
Eyvallah. Teşekkürler.
Maçı kazandık. Güzel maç oldu arkadaşlar. Bu tarz daha fazla video için kanalımıza abone olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.